Arkadaşlar, Mahmut'un hüzünlü ve duygusal hikayesine siz de gelmek istiyorsanız e, açıklama kısmında Discord sunucum olacaktır. Açıklama kısmında ve yorumlar kısmında sabit bir şekilde olacaktır arkadaşlar. Discord sunucuma gelmeyi kesinlikle unutmayın. Bakın, Discord sunucuma geldiğinizde ilk başta e, bakın ekip başvuru formu yazıyor. Görüyorsunuz da. Yakınlaştırmışımdır oraya. Oraya tıklıyorsunuz. Burada ben ekip başvuru formunu vermişim gördüğünüz gibi. Ad, soyad, yaşın kaç, kullanılan cihaz, mikrofon var mı, oynadığın oyunlar, daha önce hiçbir ekipte bulundunuz mu, günlük kaç saat aktifsiniz, şu anda hala bir ekipte bulunuyor musun ve başvuru formunun hepsini doldurması zorunludur arkadaşlar. Şimdi e, bu yazdığım şeyin üstüne geliyorsunuz, basılı tutuyorsunuz. Buradan metni kopyala diyorsunuz. Kopyalandı gördüğünüz gibi. Ve sonra buradan e, ekip başvuru tarafına giriyorsunuz. Ekip başvuru kanalına giriyorsunuz. Oraya tıklıyorsunuz. Ne gördüğünüz gibi burada da ekip başvuru yapanlar olmuş. Geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan yapıştırıyorsunuz. Yapıştır diyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu, bunun hepsini dolduruyorsunuz. Mesela ad soyad işte ben sallıyorum böyle böyle falan. Yaş kaç diyorsunuz işte. Sallayayım mesela şöyle şöyle işte. Kullanılan cihaz işte onu da sallayayım böyle işte falan filan yazıyorsunuz. Mikrofon var mı? İşte oynadığın oyunlar. Bir ekipte daha önce hiçbir daha önce hiçbir ekipte bulundunuz mu falan. Günlük kaç saat aktifsin? Şu anda hala bir ekipte bulunuyor musun? Bunu dolduruyorsunuz. Hem başvurunun hem formun hepsini doldurması zorunludur diyor. Bunları, bu formun hepsini dolduruyorsunuz. Yolluyorsunuz buraya arkadaşlar. Ben salladım işte böyle. İşte böyle yolluyorsunuz. Siz gerçekleri yazacaksınız bu arada, sallamıyorsunuz. Gerçekleri buraya yazacaksınız. Gerçek bilgileri yazacaksınız bu forma. Ee, yani burada yazanlara cevaplayacaksınız formdakini. Ondan sonra ben de onaylarsam sizi ekibe alacağım ve siz de videolarda çıkma şansı kazanacaksınız. Sileyim de bunu. <laughs> Kalmasın burada. Şöyle sileyim. Tamam. Yani dediğim gibi arkadaşlar, Discord sunucuma gelmeyi unutmayın ve ekibe katılmayı da unutmayın arkadaşlar. Ekip başvuru yapmayı unutmayın yani. Neyse, şimdi çok uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Bu arada beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram Yasin Altre Batur Altre on arkadaşlar. <laughs> Uzatmayalım değil mi? Bence videoyu artık geçelim. Hadi bakalım.
Sen beni kovamazsın lan, ben istifa ediyorum.
Yürü git lan, yürü git marketimden benim.
Ben gidiyorum lan, yürü git. Çıkıyorum lan işinden.
Git lan git, bir daha gelme, seni görmeyeyim burada.
Ulan var ya, yine işsiz kaldım ha, Allah'ım yarabbim. Aman aman aman, burada bir taksi durağı var.
Solda bir ev.
Şu aşağısının tamamı böyle taksi vardı.
Market taksi durağı.
Orası mı acaba orası? Müşteri orada mı acaba? Evet, of be, mis gibi bir güne yeniden, yeniden başladım. Bugün kendime bir araba alacağım. Ee, evet. <clears throat> Yani kendime bir araba alacağım. Sonunda be. Araba pazarına şimdi gideceğim. Kendime güzel bir araba alacağım. Oh be. Ee, taksiyi de durağın önüne koydum. Artık kendim bir araba alacağım kendime. Yani çok çalışıyorum. Bir, bir, iki, üç günden beri çalışıyorum. İki gün mü? İki, iki üç gün mü ne çalışıyorum. Cidden taksicilikçi, taksicilikte de iyi para biriktirdim ve kendime gü-, güzel bir araba alacağım. Çok lüks olmayacak maalesef. Araba pazarına doğru şöyle bir gideyim de. Lüks olmayacak işte. <laughs> Yani. Çünkü o lüks arabaya daha çok var. Evet. Sonunda ya, o Tofaş parçalanmıştı. O gün hala hatırlıyorum ya. Çok kötü olmuştu artık. Tofaş'tan daha güzel bir ara- <laughs> araba alacağım. Hani daha iyi bir araba alacağım. Ee, hani ona göre iyi olacak. Tabii fiyatı da pahalı olacak. Ona göre fiyatı pahalı olacak. Ah be, Tofaş'ım gitti. Aa, Tofaş'ımın yerini, Tofaş'ın yerini alamayacak bu araba. <laughs> Alır aslında. Hani çok beğenirim, sonra alır yerine. Aman aman aman. Hemen gideyim. Araba pazarına gideceğim. Evet, sonunda araba pazarına geldim. Bir sürü araba, araba var. Bunların hepsi satılık araba. Evet. Bakalım bakalım. Güzel bir araba bulur, bulabilirsek. Böyle bir araba varmış. Bakalım. Bu araba çok pahalıdır ya. Buradaki arabalar çok pahalıdır ama. Camaro var. Bak bak bak. Modifiye edilmiş bir de herhalde. Şöyle siyah bir çizgi çekilmiş. Böyle bir Camaro var. Böyle bir araba var.
Evet. Pahalı değil midir bunlar ya? Çok pahalıdır bunlar. Evet, iki, yani iki tane aynı arabadan var. Aynı model arabalar. Aynı marka, aynı model. Burada da bir tane araba var. Evet, çok pahalı bunlar ya. Burada da bir tane araba var. Bu araba aynısı şurada da var ya. Aynı marka, aynı model. Ay şurada bir tane daha araba var bak. Aa, bak bu ucuz gibidir şimdi. Evet, eski kasa ve eski model olduğundan dolayı ucuzdur bu. Ee, şimdi buradaki arabalar kilitli. Mesela kapısını açmaya çalışayım bak. Kilitli, açılmıyor. Evet, mesela şurada bakın telefon numarası yazıyor işte. Ee, ben hemen telefon numarasını arayacağım bu aracın sahibini ve aracı satın alacağım. Cidden aracı beğendim, fiyat falan konuşacağız. Hadi bakalım. Evet, arabayı satın aldım. Arabanın fiyatı yirmi yedi bin liraymış. yirmi yedi bin liraymış. Ee, <clears throat> noterlikten çıktım. Ee, arabayı satın almak için sonuçta noterliğe gitmem gerekiyordu. Noterlikten çıktım. Araba, arabanın bir de bakımları, e, bakımı falan, e, hani baktım yani bir sıkıntısı var mıymış araba işte. Sanayiye falan götürdük arabayı. Sıkıntısı da yoktu, tertemiz aldım arabayı yirmi yedi bin liraya. Evet, B M W'nin eski bir kasası. Ee, güzel fiyattı, yirmi yedi bin lira. B M W'nin eski kasası işte. Yani sonuçta eski model bir araba. Evet, eve gitme zamanı bence. Evet, sonuçta artık kendime güzel bir araba da aldım. Mis ya. Yani lüks araba daha güzel tabii de yani işte. Yani bir tane araba aldım sonuçta ya. Araba arabadır. Hem taksi arabam var. Hem de normal bir tane arabam var. Düz böyle. Düz, düz ve sade bir arabam oldu. Evet, artık evime de geldim. Mis gibi. Arabamı da şuraya park edeyim hadi bir seferlik. Şuraya koyayım arabamı da. Evet, arabam da böyle. Şu şekil. Siyah cam filmi var. İçinde bir detaylı bakayım da. Kilidini açayım. Tamam. Evet, arabanın için şöyle bir detaylı bir şekilde göstereyim. Böyle. Ben de bir detaylı şekilde bakayım içine. Vites de böyle. İç taraf.
Koltuklar böyle kılıflı, döşemeli. Oh, kılıf. Koltuklarda kılıf var böyle. Çünkü renginden belli. Belki rengi kendisi de bellidir, bilmiyorum da yani kılıf kılıflı gibi duruyor ya. Ya yok herhalde. Rengin kendisi böyle galiba, aynen. Koltukların rengi böyle.
Bu şekilde.
Evet, artık e, kendi arabamı da aldım Allah'a şükür. Oh be. Artık evime de gideyim. Muhteşem ya. yirmi yedi bin liraya bir araba aldım. Ya arabayı uzağa mı koydum ya? Neyse kalsın burada ya. Üf. Çok da uzatmayayım. Uzatmayayım. Hadi bakalım. Mis gibi bu hayat. Evime gireyim artık ya.